Yalnızca yapay zekayı kullanarak YouTube'da kısa öyküler hazırlayıp ayda 10 bin dolar kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? Düşük rekabet ve yüksek arama hacmiyle hala keşfedilmemiş bir iş. Size nasıl yapılacağını göstereyim. Yapılacak ilk şey kısa bir hikaye yazmaktır. Bunun için ChatGPT'ye gidin ve sizin için bir tane yazmasını isteyin. Daha sonra hikayeniz için bazı yönlendirmeler oluşturmasını isteyin. İkinci adım, hikayeniz için görseller oluşturmanız gerekiyor. Leonardo AI'ya gidin ve resimlerinizi ChatGPT tarafından önerilen istemlerden oluşturun. Üçüncü adım, bu görselleri animasyona dönüştürmelisiniz. Bunun için LeiaPix'e gidin, görsellerinizi yükleyin ve sihrin hemen gerçekleşmesini bekleyin. Dördüncü adım, seslendirme oluşturmak için Eleven Labs'e gidin. Yapmanız gereken son şey, videoyu bu kullanım için CapCut kullanarak seslendirmeyi ve videoyu içe aktarmaktır. Bundan sonra tek yapmanız gereken bunları zaman çizelgesine sürükleyip bırakmak. Mükemmel olana kadar bazı değişiklikler yapmak ve işte videonuz hazır. Bunun gibi daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın.